Evet, hükümetimiz
İskenderun Lokantacılar, Kebapçılar, Tatlıcılar ve Pastacılar Odası Başkanı Hidayet Şahinoğlu, tüm esnafı yakından ilgilendiren EYT, KDV oranı ve Kredi Garanti Fonu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu.
bizim esnafımızı hiç kapsamamış. Bugün biz esnaf olarak dükkan sahibi, işletmeci sabahın köründen gelir, dükkanını hazırlar, sonradan işçisi gelir.
Esnafın yükünü azaltmak adına gıda ürünlerinde KDV oranının %1'e indirilmesi gerektiğini kaydeden Şahinoğlu, EYT konusunda Bağkur emeklilik prim sayısının 9000 gün değil 7200 gün olması gerektiğini belirtti.
Olarak kabul ediliyor prim ödemesi. Bir esnaf, bir işveren olarak neden Bağkurlu diye 9003 günü primi yatırtırılıyor? Bu bir haksızlık değil midir? Biz işveren olarak ve esnafımız bu konuda bir mağduriyet görmektedir. Bağkurlu esnafımız da, Bağkur primi yatan esnafımızın da lütfen sayın vekillerimizden, sayın hükümetimizden bizim de 7200 gün üzerinden prim yatırmamız gerekmektedir. Bu konuda da bize yardımcı olmasını istiyoruz. İkincisi KDV. Fatura kesiminde %8 üzerinden kesiyoruz faturalarımızı. Bu 7 puan farkı ve esnafımızı çok mağdur ediyor. Bu konuda da esnafımızın rahatlaması için bu konuda da yardımlarını bekliyoruz. %8 kaldırılsın, %1 olarak girdiği gibi %1 ile de çıkış yapılsın.